Anime izleyicilerine baktığımda uzun zamandır bir Bleach aşağılama görüyorum. Animenin yarıda kalması bir yana, 3 büyükler içerisinde en zayıf halka olaraktan bahsedilip fillerlarıyla, hikayesiyle, karakterleriyle çok boş ve anlamsız diye bir genel görü var. Evet, Bleach edebi anlamda bir başyapıt değil. Ama insanların bahsettiği kadar da kötü bir yapım değil. Benim Bleach'i izleme sebebim havalı karakterlerin birbiriyle havalı dövüşü olsa da Bleach anime sektöründe çok büyük etki bırakan bir anime oldu. Tarz olarak, güç sistemi olarak, karakter olarak, dünya kurgusu olarak Bleach yeni çıkan animelere ilham kaynağı olan büyük bir seri aslında. Bu demek değildir ki Dragon Ball, Hunter x Hunter, Naruto veya One Piece günümüz animelerinde etkisi yok. Kesinlikle böyle bir şey demiyorum. Ama Bleach'in yeni mangakalarda ve yaptıkları eserlerinde bıraktığı etki diğer serilere göre çok daha büyük. Nasıl mı? Videoyu izlediğinizde anlarsınız. Siz de bu sırada videoyu beğendiyseniz anlatmaya başlayayım. Pekala, şöyle başlayalım. Yeni çıkan büyük shonenleri düşünün. Kötücül ruhlar veya şeytanlarla günümüz yerleşkelerinde savaşan bir teşkilata bağlı kılıçlı adamlar içerisinde barındırıyor hepsi, değil mi? Demon Slayer, Jujutsu Kaisen, Tokyo Ghoul, Chainsaw Man hepsi için bu kategorilerin içerisinde bir şekilde ele alındığını ve tekrardan yorumlandığını görebiliriz. Demon Slayer'da kaptanlar yani haşıralar, şehir içerisinde kol gezen şeytanları avlayan özel birimler. Jujutsu Kaisen'de lanetlerle şehir içerisinde dövüşen büyücüler, Tokyo Ghoul'da ise genel olaraktan anladınız demek istediğimi, biliyorsunuz temayı. Bunlar ilk bakıldığında o kadar da büyük bir olay gibi durmasa da diğer 3 büyüklere bakacak olursanız hangi seriden daha çok etkilendiklerini anlayabilirsiniz. Tabi sadece bu yüzden mi Bleach aralarında en fazla esinlenilmiş anime? Hayır. Çünkü daha fazlası var. Animelerde genel olaraktan oluşturulmak istenen bir estetik, bir çizim tarzı, bir moda vardır. Bu hala daha One Piece gibi örneklerle devam ediyor olsa da günümüzde çıkan serilerin karakterlerine bakacak olursak o kadar aykırı tiplerle karşılaşmıyoruz. Saç renkleri bile daha doğal renkler olmaya başladı. Jujutsu Kaisen, Chainsaw Man gibi seriler içerisinde o kadar günümüz insanını yansıtan karakterler bulunuyor ki cosplay camiasında bu kadar fazla görmemizin sebebi de bu. Karakterler, dünya, çizim stili ve moda anlayışı çok daha fazla gerçeğe dayandırılıyor çünkü. Bu sayede takım elbise giyen biri bile Chainsaw Man cosplay yaptım diyebiliyor. Bu cosplayer'lara yapılmış olan bir sallamaydı bu arada. Peki bu gerçekçi olma amacı sadece Bleach için mi geçerli? Öncesinde Yu Yu Hakusho veya Sailor Moon'da da görebileceğimiz bir şeydi ne de olsa. Her gün farklı kıyafetlerle çıka gelen karakterler yeni bir şey değil diyebilirsiniz ve kesinlikle haklısınız. Ama bize yeni bir karakter tanıtılacağında karakter havada ters bir şekilde dururken beyaz gömlek, kravat ve devasa bir kılıçla karşımıza çıktığında ne demek istediğimi anlayabiliyorsunuz. One Piece burada basit bir örnek. O yüzden ondan devam edeceğim. One Piece'te her gördüğümüz karakterin silüetiyle rahatça kim olduğunu anlayabiliriz. Bleach ve bıraktığı mirasının oluşturmuş olduğu animelerde ise bu o kadar da kolay bir iş değil.
Karakterler daha sıradan, daha insan ve daha gerçekçiler. Buna animenin kimliğini öldürüyor diyebilirsiniz ve haklılık payınız da var. Ama anime karakterlerinin genel değişimine bakacak olursanız bu hep olan bir şeydi. Karakterlerin gözleri, postürleri, hatta renk paleti dahi zamanla çok değişti. Bunda sadece Bleach rol oynamıyor diyorum ama büyük bir rol oynadığı kesin. Çünkü bugün çıkan ve herkesin hype'la izlediği işlerde Bleach'i daha fazla görüyoruz. Hatta referanslarda, sahnelerde, karakterlerin gelişimiyle bunu direkt olaraktan görebiliyoruz. Jujutsu Kaisen'in mangakası Gege Akutami büyük bir Bleach hayranıydı. Röportajlarda pek çok kez referans aldığını dahi söylemiştir. Bleach ve Jujutsu Kaisen'in 11. coverları, Ichigo ve Yuji'nin karakterlerinin birbirlerine yaklaşık karakterlere ve saç stillerine sahip olması, Aizen ve Gojo'nun mühürlenmesi, hatta Aizen'le Gojo'nun benzerlikleri çok daha fazla gidiyor ve birazcık da onu açacak olursam, başta bakıldığında aralarında pek paralellikler gözükmese de üzerine düşünecek olursanız Aizen ve Gojo serileri içerisinde en güçlü diye söz edilen yalnız karakterlerdir. Kişilikleri yalnızlıklarını saklamak için kullandıkları farklı birer maskelerdir sadece. Aizen de Gojo da etrafındaki karakterler tarafından anlaşılamayan tanrısal, yükselmiş karakterlerdir. Ayrıca Aizen'in Kyoka Suigetsu'su, Gojo'nun da sonsuzluğu karakterlerin yalnızlığına ışık tutan birer faktördür. Aizen'de hiçbir kişi sana mental olarak ulaşamıyor, Gojo'da ise hiçbir kişi fiziksel olarak ulaşamıyor. İki seride de güçleri direkt olaraktan karakterlerinin kişiliğini temel alaraktan oluşturulduğundan ötürü Gojo'da, Aizen'de ellerinde olan güçleri tarafından isteseler bile kimseler tarafından ulaşılamayacak veya anlaşılamayacak karakterlerdir. Hatta bu iki karakter de üstesinden gelinemeyecek düşmanlar olduklarından ötürü sadece mühürlenebiliyorlar. Bunun dışında Jujutsu Kaisen'de bulunan referanslara bakacak olursak Kenpachi'den ilham alaraktan Todo'yu oluşturması, Changdu diye yan bir karakterden Toji'yi oluşturması Gege'nin bizlere röportajlarda direkt olaraktan söylediği şeyler olduğunu da biliyoruz. Uzun süre boyunca Jujutsu Kaisen üzerine durmuş olsam da bu sadece bir örnekti. Röportajlarda Black Clover, Demon Slayer, My Hero Academia'nın mangakalarının hepsinin Bleach'ten esinlendiğini de kendileri söylüyorlar. Hatta My Hero Academia mangakasının kendi Zanpakuto dizaynlarını hobi olarak yaptığını dahi kendisi bizlere söylemişti. Tabi diğer modern serilere de bakacak olursak, kendileri direkt olaraktan söylemeseler de Bleach'in bıraktığı izi yaptıkları işlerde görebiliyoruz. Bleach'in hakkını internet biraz yiyor olsa da mangakalar ve sektör içerisinde oldukça saygıyla anılan bir isimdir Bleach.
Abi sen bu videoda şimdiye kadar Bleach'in nasıl diğer serileri bir esin aracı olduğuyla alakalı oldukça güzel örnekler verdin. O yüzden ben burada Bleach'in en zayıf halka olarak görülmesiyle alakalı bakış açısını kırmak için çok farklı bilgileri sunmam daha iyi olur diye düşünüyorum. Sana da uyarsa kaynaklarıyla birlikte Bleach'in genel anlamda başarısını kanıtlayan birkaç istatistiğe ve ödüle bakalım diyorum. Bleach bütün shonen mangalar arasında en çok satışı yapılan 9. manga. Hadi shonen etiketini kaldırıp gelmiş geçmiş bütün mangalara bakalım dersek orada da 13. manga. Belli yıllardaki satışlarda da rekorları var Bleach'in. Özellikle de Japonya'da. Mesela 2008 yılında 3 milyon 160 bin kopyayla yılın en çok satan 5. mangası olmuş. Ayrıca 2019'un ilk yarısında da Japonya'nın ikinci en çok satan mangası kendisi. 2009'un ilk yarısında ne vardı derseniz Ichigo ve Ulquiorra arasındaki savaş bahsi geçen yılın tam ortasında sonlanmıştı. Yani evet, pek şaşırtıcı değil bu sonuç. Shogakukan manga ödüllerinde 2004 yılında yılın shonen mangası Bleach seçilmiş. 2004 yılı animenin çıktığı yıldı. Mangada bu kısımlar Soul Society Arc'ın tam ortasına geliyor. Devam edelim. 2009 yılının ilk yarısında Bleach en çok satan ikinci manga olmuş. Listede birinci olan One Piece ile arasında devasa bir fark var. Ancak Bleach'in altındaki diğer bütün seriler hepimizin çok sevdiği seriler. Bu da bir gerçek. 2006 yılında Top 100 grafik roman sıralamasında 8. sırada. Grafik roman deyince bütün çizgi romanları genellemeye alıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Birinci sırada Fabulous serisinin 8. cildi var mesela. Ki kendisi benim favori çizgi romanımdır. Onun da yeri ayrı. Aynı sıralamanın 2007 versiyonunda da 11. sırada Bleach. Kendisinin üzerinde bir tane anime serisi yok. Hep Marvel DC serilerini görüyoruz. Yani diyebiliriz ki 2007 yılında dünyada en sevilen manga olmuş. Manga değil de azıcık da animesine bakalım derseniz 2015 yılında anime seslendirmen kategorisinde Byakuya, Ichigo ve Rukia'nın ses aktörleri ödülleri kapmış. Ayrıca 1000 yıllık kan savaşı sezonunun animesi 2022 yılının sonbahar sezonunun açık ara favori animesi olmuş. Bunu ben değil, 50 bin kişiden fazla insanın katıldığı halka açık bir oylama söylüyor. Yeni sezonu ilk çıktığı an bayağı ses getirmişti hatırlarsanız. 2006 yılında yapılan Japonya'nın favori televizyon animesi oylamasında 6. olmuş. Listeye bakarsanız Naruto 17, One Piece 21. sırada. Bu dönemler ilk 10 listesinde hep yıllar evvel çıkan animeler hakimdi. Çıkalı daha 2 yıl olmasına rağmen Bleach 6. sıra gibi çok yüksek bir yere gelmiş. 2008 yılında en çok satan animeler arasında da 5. olmuş. Şu an bulabildiklerim bu kadar. Top 10 seviyesine girmediği şeylere hiç bakmadım ayrıca. Sayısız ödül, sayısız sıralama var. Benim bu kısımda anlatmak istediğim şey Bleach en iyi anime, bağırın lan değil. Bleach güncel çıktığı dönem boyunca hep diğer adı asla unutulmayan animelerle yarışıyordu. Naruto ve One Piece ile birlikte her hafta birinin daha çok sattığı durumlar ortaya çıkıyordu. Çoğu kişi o o zamandı, şimdi unutuldu dese de yeni sezon animesi çıktığı gibi herkes televizyonlarda Bleach izliyor. Millet Bleach konuşuyor. Özellikle Japonya'da Bleach'in yeri bir manga olarak ve bir shonen olarak hayranların kalbinde apayrı bir yere sahip. Sanırım Japonya dışı ülkelerin kendi anime kültüründe müthiş bir değer görmüyor şu sıralar.
Bence Batı'da da seviliyor. Tite Kubo'nun çizim tarzı ve estetiği şu an hala daha popüler. Hatta Burn the Witch üzerine konuşanlar dahi var. Biliyorsun animesi yeni çıktı.
Ya o da doğru. Ama şimdi ben de gelip en üstte gelmiş geçmiş en iyi seri gibi bir yere Bleach'i koymam mesela. Ama öyle nefret edercesine de gömemem de. Sektörde başka serilere esin kaynağı olduğu gibi geçinmesi çok zor satış rakamlarına da ulaştı. Ne kimsenin izlemediği ne de izlemesi vakit kaybı olan bir seridir Bleach. Sanırım daha söyleyeceğim bir şey yok. Mikrofonu ben sana geri vereyim abi, devamı sende.
Teşekkürler Medkan. What a fucking cool guy. Gidin Medkan'ı falan bir takip edin. Gerçekten de çok güzel Bleach ve Berserk videoları yapıyor kendisi. Siz abone olmaya giderken ben de küçük bir son not yapayım ve videoyu kapatalım. Bunu Attack on Titan videomda da söyledim ama burada da söylememde fayda var. Bir seri başka bir seriden esinlendi diye biri diğerinin çakması veya daha kötü hali diyemeyiz. Esinlenmek kendi yorumunu kattığı takdirde sıkıntı oluşturan bir olay değildir. Aksine orijinal esere olan saygısını gösterir. Günümüzde çıkan bütün seriler Bleach'ten etkilense de kendi yollarını bir şekilde oluşturdular. O yüzden sevdiğiniz bir seriye esinlenmiş dediğimde üzerine alınmanıza gerçekten de gerek yok. Ayrıca arkadaşlar, kanalın CS üyeleri bir devrimin peşinde oluyor olsalar da olsun. Yine de bir selam yollayalım. Katılın şartlarında var ne de olsa. Power, Recep Tayyip Erdoğan ve İstifaat'e teşekkürlerimi sunuyor. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.